Yukarıya da bak. Komiserim içeride kimse yok.
Bunları var ya bir görseniz böyle zangır zangır titriyorlar. Canlarını okudum onların. Ama kaçtılar tabii.
Okursun tabii, okur benim oğlum.
Ya baba, sen gerçekten o iki milyonu onlara verecek miydin?
Elbette oğlum, elbette yavrum. Senin için her şeyi veririm, hayatım bile.
Helal olsun be. Yani sen o parayı baya baya gözden çıkarttın.
Tabii ki. Efendim Faruk. İyi, iyi, çok iyi. Harika. Evet, evet.
Oğlum Memo, o paralarla eve gidersen var ya, Allah! Dayım kırk takla atar valla. Annem ameliyatını olur. Buldum parayı Memo, buldum.
Oh, oh be, döktük kurtlarımızı.
Asuman Usta var ya. Of, ellerine sağlık. Sen bu işi biliyorsun.
Ee, biliyorum tabii. Ahtım vardı. Uşağım bulunsun, bütün mahalleyi doyuracağım diye.
Hepsini dağıtma ama bize de kalsın.
Kalır kalır, merak etmeyin. Sonra da uşağımın en sevdiği yemeği yapacağım. Sucuklu yumurta. <laughs> Hem de Trabzon tereyağıyla.
Sucuklu yumurta?
Hmm, çok anlarsın ya Allah'ın Fransızı.
Ha, ne demek istiyor?
Abla yavaş ol, ayıp oluyor biraz. De, sana mı soracağım ne diyeceğimi? Haydi işinizin başına karışmayın bana, haydi.
Çok üzüldünüz mü ben yokken?
Üzülmez olur muyuz? Kahrolduk.
Altan söyledi, seni hastaneye kaldırmışlar.
Sen bakma Altan'a, abartıyor biraz o.
Kalbin iyi mi şimdi? Ağrıyor mu?
Sen benim ilacımsın. Sen geldin geleli kalbim tıkır tıkır çalışıyor. Beni bir daha bırakıp gitme olur mu? Ben sensiz yapamam.
Tamam, bırakmam. Oh be! Sonunda ya! Özlemişim böyle bir yatı.
Hadi sana iyi geceler Can Can. İyice dinlen bakalım. Ha?
İyi geceler. Ah.
Bu ne lan? Bu yoktu burada. Bayağı da ağırmış. Hadi bakalım neymiş görelim. Acaba ne? Oğlum bu ne lan? Bu paralar ne böyle? Bu kadar param vardı. Oğlum bunlara ne yapılır? Bu, bunlarla annemin ameliyatı olur. Bunlarla dayıma son model bir araba alırız. Bunlarla da ninemi kaplıcaya götürürüz. Bu para ne böyle? Anne bak. Top sahasında buldum. Birisi düşürmüş.
Sen de alıp bana getirdin öyle mi?
Ee, ne yapacaktım ki sahipsiz para.
Sahipsiz olabilir ama senin paran değil.
Benim olmasına ne gerek var ya? Yani ben buldum.
Bak bulmuş da olabilirsin Memo. Ama sen kazanmadın. Hem bak burada kimlik var, demek ki bu kişinin parası. Sen şimdi bunu al, olduğu gibi karakolda komiser amcana teslim et. Hadi bakalım.
Tamam.
Sakın oğlum. Sakın. Harama el uzatılmaz. Uzatanın da iki yakası bir araya gelmez. Tamam mı? Hadi şimdi dediğimi yap.
Aferin aferin. Çok doğru yaptın.
Harem el uzatılmaz komiser amca. Annem hep öyle diyor.
Çok doğru demiş. Annenin lafından çıkma. Hep böyle ol.
Sağ ol komiser amca.
Evdekilere selam söyle.
Tamam. Bunlar kalsın. Anne sözü verdim. Seni iyileştireceğim.
Anneciğim iyi olacaksın. Geliyorum. Al abi.
Kim o gece vakti ya? O. Bu ne ya?
Bu ne?
Nereden çıktı bu para ya?
E kimsecikler yok.
Yalnız bu para bizim işimizi görür ha.
Senin için anne. İyileşmen için.
Ay Osman, Osman. Konu komşu denkleştirdi getirdi parayı, görüyor musun?
Bilmiyorum ki. Aa, oğlum para bu para lan. Para lan. Para bu. Bak bak bak. Kokusuna bak kokusuna.
Ya. Ay Allah bir razı olsun canım dostlarım, arkadaşlarım.
Bak koçum, o parayı bulacağım, tamam mı? Anneni kurtarmak istiyorsan hiç kimseye söylemeyeceksin bunu. Birisine söylersen bu iş biter. Anneni anneni kurtaramazsın, okey?
Oh be. Oh be.